Samsun Atakum Yenimahalle'de 3+1 ebeveyn banyolu 0 deniz manzaralı, hemen Cağaloğlu'na cephe denecek bir noktadayız. Cağaloğlu'nun bir sokak üstündeyiz. Çok merkezi bir yer. Sıfır daire. Cephe olarak güneşi mükemmel alıyor. Doğu, kuzey ve batı cephemiz var. Bu pazartesi önümüzdeki hafta laminatların montajı yapılacak. Bu cephesinden güzel de bir deniz manzarası var. Yatırım için de ideal. Yüksek kira getirisi elde edersiniz bu dairemizden. Konum olarak çok merkezi bir yerde. Köşe başı bina. Hemen yanında başlayan bir inşaat yok. Olmayacak da. Karşısında sokağın karşısında olacak. O da ciddi bir mesafesi olacağı için hep ferah kalacak bir daire, bina özelliğini koruyacak.